Arkadaşlar hepinize selam, ben Aziz. Bugün sizlerle birlikte bir sonraki güncellemeyi göstereceğim. Müzik niye kesildi ya? Ha. Ha. Heh. Bir sonraki güncellememiz ise, bir dakika. Bir sonraki güncellemenin adı Balyoz otuz beş. Ve ben tek başıma olduğum için tek başıma oynayacağım. Ee, ve bu modu nereden indirdin diye sorarsanız, yani bu P U B G'nin beta sürümü. Buradaki gibi. Şu beta sürümü. Bunu indirdiğiniz zaman P U B G'nin bir sonraki güncellemelerini oynayabilirsiniz. Ya. Hay senin ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimi yönlendirdiğim yerde üç nokta beş yazıyordu. Yani gören, görmeyenler de olabilir. Bilmiyorum. Başla. Ee, arkadaşlar bir de bu modda yeni bambaşka bir özellik daha var. Bu modda kastığınız ee, bronzdan asa kadar giden veya otoriteye kadar giden level'lar var. Bu level'ları atladığınızda ise ee, bir sonraki güncellemeyi indirdiğinizde de onlar geliyor. Bir de bu ejderhanın kalbi. Bu dönen şey. Bir dakika. Hmm, heh. İsabet rengi kırmızı, hasar rengi kırmızı. Tamam. Tam başlayacağın zamanı mı buldun ya?
Arkadaşlar bir de ee, Frost Frost Heim var ya. Buz hisarı yani. E, buz hisarında neydi o? Her neyse. Bir şeyler olabiliyor. Yani ejderhanın önce şeyleri, sonra da böyle ejderha aktifleştirdiğinizde çıkan bir şeyler olacak. Ee, onlara ejderha aktifleştirilmeden kırmanız lazım. Eğer kırmazsanız ee, ejderha sizi öldürebiliyor. Bambaşka bir yerlere giderek. İşte ejderha bu.
Marked a location.
Bu ejderha. Şimdi bakın şunları kıracaksınız.
Watch out!
Şu mavi şeyleri. Bunları bir tane balyoz var. Ee, size balyozu göstereceğim. Ama balyozu bulabilirsem. Ha, bu. Batch otuz bir. Yani bununla bu buzları kırabiliyorsunuzdur. Yok, bunlar kırılmıyor. Ama ejderhanın etrafındaki buzları kırdıktan sonra ee, size bir tane özellik geliyor. Ejderha borusu diye geçiyor. Aa, yanlış yaptım. Acaba ben ne yapayım V S S'yi ya? Bu arada şu sandıklara odaklanmayın. Sandıklar berbat eşyalar veriyor. Bir de hiç mermi harcamamak için adamları balyozla öldürebilirsiniz. Bir de gördüğünüz gibi haritanın altında bir şeyler yazıyor. O yazı şu ortadaki ejderhaya ait. Yani bu ejderhanın açılma süresi.
Eğer çok hızlı açılmasını istiyorsanız ee, şöyle yapmalısınız. Bunları bir süre vuracaksınız. Ondan sonra şu bulutları kırmaya başlayacaksınız. Böyle. Kırıyorsunuz. Ve birkaç dakika sonra ee, neyse. Çok uzun sürüyor. Bir de bunları şeyle kırabilirsiniz de. Bu şeyle. Bir de bu tuşa basılı tutunca bu yüklendiğinde iki kere yaptığın, üç kere yaptığında vuruyorsunuz. Kırılma sesleri duydunuz değil mi? Ha işte o buna ait. Bir de bu bal bu boynuzlar ne işe yarıyor? Boynuzları kıramıyorum da. Öf, neyse. Video uzun olabilir. Heh, buraya girdiğinizde burada otuz saniye beklediğiniz an ejderha size hiçbir şey yapamıyor. Yani şu ejderha kanını içtiğinizde bunu hem canın full hem canınız fulleniyor hem de enerjiniz fulleniyor. Ve on saniye bekleyeceğim. on saniye boyunca vurunca kırılıyor. Kırıl. Kırıl. Ha, kırdım. Hayır ejderha gitme. Ejderha gitme. Geri dön. Gitme. Geri dön lütfen. Uzaklaşma. Bu burada saf gibi uçacak mı? Sadece. Hayır. Hayır. Git, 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 git. Git ya. Sapığa bak.